Merhaba değerli konuklar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine ülke gündemini meşgul eden Muharrem İnce'nin yeni parti kurup kurmayacağı hakkındaki açıklamalarını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Muharrem İnce bin günde Memleket Hareketi başlığıyla çıktığı konuşmasında 4 Eylül'de Sivas'tan, Sivas Kongresi'nin yapıldığı yerden başlayarak ilk adımı atacağız dedi. Peki yeni parti kuracak mıydı Muharrem İnce? Bu konuda bilgi vermedi. Ben dedi Millet İttifakı içerisindeyim dedi. Benim dedi Cumhur İttifakı'ma dedi, Cumhur İttifakı'nın değirmenine su taşıdığım iddiaları asılsızdır dedi. Ben böyle bir şey yapmam, yapmadım, yapmayacağım dedi. Ben dedi Millet İttifakı'nın içerisindeyim dedi. Şimdi böyle baktığımızda da soruları en son soruları almadı. Kendi getirdiği soruları kendi cevapladı. Bu yandan da bakarsak yani istediği sorulara cevap vermiş oldu bir nevi. En iyi soru almadı oradan, gazeteciler soru sormaya çalıştı ama şimdi şöyle bir şey var. AK Parti'nin değirmenine su taşımamak sadece AK Parti'ye oy taşımamak anlamına gelmiyor. Şimdi şöyle diyor. Yeni sistemde diyor 50+1 alan diyor Cumhurbaşkanı oluyor diyor. Bizim amacımız diyor AK Parti diyor 50+1'in altında tutmak diyor. Yani diyor ki ben diyor Millet İttifakı ile birlikte hareket edeceğim diyor. Ben onlardan oy bölmeyeceğim diyor. Ben AK Parti, MHP'den, Kürt kardeşlerimizden oy toplayarak çıkacağım diyor. Tabii ama yeni parti de kuracağım demiyor. Yani bunu dememesi, yeni bir parti kuracağım dememesi ayrı bir nokta. Yani Millet İttifakı'nın içerisindeyim diyor ama Kemal Kılıçdaroğlu'na o kadar ağır eleştirilerde bulundu ki Kemal Kılıçdaroğlu onu Millet İttifakı'nı tutacak mı bu saatten sonra? Ben tutacağını zannetmiyorum. En kısa sürede partiden ihracı istenecek büyük ihtimalle Muharrem İnce'nin. Yani bu durumda şimdi Millet İttifakı'nda CHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi yer aldığı durumda bu üç partiyle bir partiye giremeyecek ya da bir ittifak yapamayacak gibi görünüyor. AK Parti'nin değirmenine su taşımam dediği için AK Parti ve MHP ile de bir ittifak olmayacak. Yani bir sonraki açıklamamı Cumhuriyet Bayramı öncesi, yani 29 Ekim öncesi de yapacağım dedi. Yani büyük ihtimalle 29 Ekim'e kadarki gelişmeleri bekleyecek partiden ihraç edilip edilmediği noktasında. Ona göre bir parti kurma girişiminde bulunacak gibi duruyor bu gidişle. Tabii en son Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlık seçimini izlediyseniz şunu fark edeceksinizdir. Kemal Kılıçdaroğlu yani tek adam rejimini parti içinde kurmuş diyebiliriz yani. Burada çıkıp kendi illerinin, ilçelerinin sorunlarını anlatanları dinlemedi. Bir ilk kendi konuşmasını yaptı. Biraz sonra parti binasını, toplantı salonunu terk etti.
Birçok kişi çıktı oraya. 5'er 10'ar dakika konuştu. Konuşmaları genel olarak dinlediğimizde Kemal Kılıçdaroğlu'ndan pek memnun bir taraf yoktu. Zaten tek başına girmişti Kemal Kılıçdaroğlu. Tek girdiği seçimde kazandı. Zaten başkasına da imza verdirtmeyi engellemiş diye diğer adaylardan duyduğumuz kadarıyla. Bu tabii mesela şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Erzurum'du galiba. Erzurum muydu? Erzincan mıydı? Tam hatırlayamıyorum. O ilçenin parti teşkilatından bir kişi çıkıp ilçesinin sorunlarını anlattı. Mesela bu sorunları anlatırken Kemal Kılıçdaroğlu orada yoktu. Bu çok yanlış bir durum. Şimdi böyle olunca Muharrem İnce yeni bir parti yeni bir adım atıyor. Şu anda şeyi bekleyecek bence. CHP'nin içinden kendi tarafını çekebileceği kişileri bekleyecek. Kendi tarafına çekebildiği insanları çekecek. Biraz da nabız yoklayacak, ülke nabzını ben ne kadar oluyor. Tabii istatistikte yaptığı anketlerden bahsetti. 14-17 arasında bir anket oranım var ama ben dedi 30'un üstüne çıkmayı 50+1'i istiyorum dedi. Ya tabii bu hani öyle sözde kolay değil tabii ki de. Şimdi açıkçası yani yeni bir parti kurduğunda senin 14-17 alabilmen de yani biraz zor Muharrem İnce için. Ben şöyle düşünüyorum. Yeni bir yürüyüşe başlayacak Cumhurbaşkanı adaylığı için Muharrem İnce. Tabii bu 29 Ekim'e kadar da bir nabız yoklayacak. Onun öncesinde açıklama yapmayacağını söyledi. Bu süreçte nabız yoklayacak. Gerek partilerin, gerek çevresindeki eş dostların, gerek kendi kalabalığının, gerek oy verip vermeyecek insanların nabızlarını yoklayacak. Tabii bu süreçte ben CHP'nin Muharrem İnce'yi ihraç etmesini bekliyorum. Yani bence hani Muharrem İnce de bir parti kurmak istemiyor. Parti kurarsa olacakları biliyor. O yüzden büyük ihtimalle hani Muharrem İnce'nin şöyle bir düşüncesi olabilir. Kılıçdaroğlu'yla tekrar bir ortamı iyileştirip Kılıçdaroğlu hani şöyle bekliyor sanırım. Kılıçdaroğlu çıksın, bizim bir sonraki Cumhurbaşkanı adayımız da Muharrem İnce'dir deyip onu desteklemesini tarzında bir şey düşünüyor da olabilir. Ama şöyle de dedi. Yani dedi bizim dedi başka genel başkan Kılıçdaroğlu'nun dedi gözü yok ki dedi Cumhurbaşkanlığında dedi. Sadece koltuk sevdasında demek istedi. Yani bu da yani pek ağır geldi sözler. Yani bu saatten sonra dönüş olur mu? Olmaz gibi geliyor CHP'den pozitif. Tabii 3 yıl yaklaşık yani Cumhurbaşkanlığı sürecinin uzun bir süreç var. Yani bu dönemde de o geminin altından ne sular akacaktır belli değil tabii ki ama yani ben Muharrem İnce'nin yeni bir parti kurma taraftarı olduğunu düşünmüyorum. Yani o parti kurmak da kolay iş değil. Hadi partiyi kurdun. Hani parti kurmak kolay işte, o partiyi ayakta tutabilmek daha zor bir iş. Bence şu anda CHP'den aday adam toplamaya çalışıyor.
Yani içeriği biraz karıştırmaya çalışıyor CHP'nin. Chp yani biraz ortalığı karıştırabilirse kendine aday göstermeye çalışıyor. Bilmiyorum yani bu ne derece mantıklı bir hamle Muharrem İnce'nin yaptığı, bunu bilemiyorum tabii ki. Ne yapabilir? Yeni parti kurarsa ne yapabilir? Yani şu anda ittifak olarak Deva Partisi ve Gelecek Partisi ile ittifak kurabilir ki. Yani bu partiler de Muharrem İnce ile niye ittifak kursun? O tartışmalı bir konu. Diyor ki ben CHP'yi bölmeyeceğim. Ben AK Parti'den oy toplayacağım. Ya o da saçma yani. Şu anda direkt AK Parti'yi bölme. Ya tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kaybettiği seçimin sayısını ben bile bilmiyorum yani. Bu kadar çok seçim kaybetti. Hala iktidarda. Ama tabii bunun da bir, yani iktidarda derken parti içinde iktidarda. Tabii bunun da bence güzel yanı ne? Şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan ikisi Kılıçdaroğlu'yla habire atışma içerisinde bütün zorlukları Kemal Kılıçdaroğlu üstleniyor. Topları kendi alıyor. Kendi kalesine kendi alıyor bir nevi. Ya da savuşturuyor. Ama bu süreçte mesela bu süreçte Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu daha az üzerine baskı alarak seçimi kazandılar. Yani AK Parti Kılıçdaroğlu ile uğraşırken aradan Mansur Yavaş ve İmamoğlu sıyrılıp İstanbul ve Ankara'ya aldılar. Şimdi İstanbul ve Ankara çok önemli iki il. Bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde şunu da yapabilir yani, Mansur Yavaş'ı aday göstermesi durumunda, kendi fikrimdir tabii, Mansur Yavaş'ı aday göstermesi durumunda Muharrem İnce'nin ismi dahi okunmayacaktır gibi geliyor bana. Tabii Mansur Yavaş'ın ben belediyecilik düşüncesi içinde olup da Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyacağını düşünmüyorum. Ki Ekrem İmamoğlu'nun da aynı düşüncedeyim. Bir Cumhurbaşkanlığı adayı koymak için Ekrem İmamoğlu'nun da erken olduğunu düşünüyorum. Nasıl bir izleyiş olacak çok merak ediyorum bu süreçte. Hemen Twitter'da anketler yapıldı. Muharrem İnce parti kursa oy verir misiniz diye. Birçok kişi oyumu vermem diyor. Yani bunları da işte Cumhuriyet Bayramı'na kadarki süreçte ben Muharrem İnce'nin değerlendireceğini düşünüyorum. Zaten Muharrem İnce'nin şu anda yeni bir işi yok. Sadece 4 Eylül'e hazırlık yapacak ve genel değerlendirmeleri takip edecektir. Bence hani açıklamaları doğru, mantığı doğru açıklamaları, doğru noktalara parmak basıyor ama Seçtiği stratejinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Hani bence biraz daha CHP'nin içinde kendi başkanlığa seçilebilmek için uğraşmalıydı. Yani bu biraz daha kolay yolu tercih etti gibi geliyor. Yani bu süreçte hani biraz daha CHP'nin içini karıştırıp kendi parti başkanlığına geçmek istiyor gibi bir hissiyat uyandırdı bende. CHP'nin içi şu anda Kılıçdaroğlu'nun taraftarlarıyla dolu. Buna bir izin vereceklerini düşünmüyorum. O yüzden dolayı hani Muharrem İnce şu anda çok negatif bir yol içerisinde. Yani yeni parti kuracağını düşünmüyorum. Muharrem İnce'nin kursa da ayakta kalamaz. Şöyle olabilir bak, yani Muharrem İnce'nin kuracağı parti için en iyi ihtimal seçime girerler. Muharrem İnce'nin yeni partisi Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı seçime girerler. Hani en iyi ihtimal Muharrem İnce'nin partisi için en iyi ihtimali söylüyorum. Cumhur İttifakı baraj altı 50'nin %50'nin altına düşerse, seçim ikinci tura kalırsa bu sefer Muharrem İnce şöyle bekliyor olabilir. Ben seçimi ikinci kendi kurduğum partiyle ben seçimi ikinci tura bırakayım. İkinci turda bunlar beni desteklerler. Ben Cumhurbaşkanı adayı olurum mu diyor acaba? Tabii yani bu süreç de çok sancılı bir süreç. Seçimin ikinci tura kalacağı nereden belli? Yani tabii bu da sıkıntılı bir nokta. Bir sonraki 29 Ekim sürecini merakla bekliyoruz. Bu dönemde neler olacak izleyeceğiz, göreceğiz. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Sizce Muharrem İnce yeni parti kurarsa oy verir misiniz? Muharrem İnce hangi strateji izliyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum hepinize.